Değerli takipçiler, kurutma makinesinden çıkan suyu ne yapıyoruz? Şimdi çok iyi izleyin. YouTube kanalımıza da abone olun. 1 milyon abone olmamıza az kaldı Instagram'da. Şimdi bakın, bazı tuvalet kullanıcıları tuvalette tahretini, her şeyini aldıktan sonra bu peçeteyi buraya atıyor. Sifona bastığı zaman bu sifonun onu atmaya gitmeye gücü yetmiyor. Ne yapacaksınız? Haftada bir sefer, ayda bir sefer. Kurutma makinesinden çıkan bu videoyu mutlaka izleyin. Bu çok faydalı olacak bir size. Şimdi sizin gördüğünüz suyun içindeki delik bu. Bu su nasıl gidiyor buradan? Şöyle geliyor, yukarı doğru çıkıyor, ondan sonra binanın giderine gidiyor. Haftada bir sefer şöyle bir kalın suyu şu şekil hop döktüğünüz zaman tuvaletin içinde kalan dışkı, kağıt, pislik her halükarda ne var ne yok en azından çıkıyor gidiyor. Sizden ricam, bu tuvalet tıkanık giderlerinde bakın pet çıkıyor. Korunma lastiği çıkıyor. Adını siz getirin, selpak peçete çıkıyor. Buraya hiçbir şekilde atmayın. Buradan gitmesi gereken belli. İdrar ya da hışkı. Sifona bastığımız zaman sifon suyu acaba götüreyim mi götürmeyeyim mi? Eğer kurutma makinesi olmayanlarda şu şekil suyu ağzına kadar doldurup buraya döktüğünüz zaman bunun içinde ne kadar